Tezgahımın üzerinde güzel bir hazırlık var. Bu gece köfte yapıyorum. Kıymam var. Kıymamı şöyle koyuyorum. Derin dondurucudan çıkardım. Tuzunu veriyorum. Bir kaşık pul biberi, biraz acılı olsun istiyorum. Kimyonunu veriyorum. Kimyon güzel yakışıyor köfte. Karabiberini veriyorum. Bir tane soğanım var. Rendeleyeceğim. Yumurtam var. Yumurtamı da kırdım. Soğanımı rendeliyorum. Köfte malzemelerinin hepsini koydum. İlk baş ekmeğimi ufaladım. Kıymamı koydum. Yumurta, soğan bir tane. Karabiber, kimyon, tuz, pul biberi koydum bir kaşık da şeker kaşığıyla. Biraz da sıvı yağ koydum. Yoğurmaya başlıyorum. Burada da köftelerimi yoğururken yağ koydum elimi bastırmak için. Bismillah diyerek anne köftesini yapmaya başlıyoruz. Annelerinin köftesini çocuklar çok sever. Benim çocuklarım da benim köftemi çok severler. Güzelce yoğuralım kıymayı. Köfte daha da güzel oluyor o zaman. Köftemi yoğurdum. Masama da getirdim. Şeklini vereceğim. Burada da sıvı yağ koydum.
Bizim mutfağında misler olmaya devam ediyor. Televizyonda da dünkü yaptığım videolarımı izliyorum. Katmer videolarımı. Ben de köftelerimi yapmaya başlıyorum. Bismillah diyerek şöyle elimi yağlıyorum. Ve kıymamdan, köftemden şöyle koparıyorum. İlk önce parçalarını şöyle ayarlıyorum, büyüklüklerini. Daha sonra şeklini veriyorum. Masama getirdim. Masada oturduğum yerden yapıyorum köftelerimi. Yaptıktan sonra kıymanızı kardıktan sonra böyle dolapta biraz bekletirsek daha da güzel oluyor da benim acelem var. Geç kaldım bu gece. Onun için bekletemeyeceğim. Hemen pişireceğim. Yalnız şeyde kararsızım. Ekmek arası mı yapsam yoksa tabaklara patates kızartıp da mı yapsam? İkisinin arasında gidip geliyorum. Ekmek arası kolayıma geliyor. Kızart köfteleri hemen. Kes soğan içine koy. Öteki türlü patates kızart. Arkadan köftesini kızart. O biraz uğraştırmalı. Bakacağım bakalım şimdi köfteleri ilk baş yapalım. Kararını vereceğim. Eşim için sorun değil. Hangisini de yaparsam yer, Allah razı olsun, bir şey demez. Ama oğlum gelirse o ekmek arası sevmez. Köfteyi tabakta ister. Oğluma da daha söylemedim köfte yaptığımı. Arayacağım, onu da soracağım bakalım. Gelecekse ona göre hazırlanırım.
Burada videoyu kapatalım. Daha da uzun olmasın. Daha sonra tekrar açarım. Köftelerimi böyle parçalara ayırdım. Şimdi şeklini veriyorum. Elime şöyle sıvı yağ sürüyorum. Şöyle şekillerini veriyorum köftelerimi. Aynen böyle. Evet. Burada kapatıyorum. Tepsimi doldurmaya devam ediyorum. Köftelerim oldu. Şeklini de verdim. Misler gibi şöyle köftelerimi kızartacağım. Köftemin yanına soğan kesiyorum. Soğanlarını hazırladıktan sonra kızartmaya başlayacağım. Şöyle uzun uzun kesiyorum onları. Biraz tuzla ovalayacağım. Pul biberi katacağım. Köftemin yanına koyacağım. Evet, bu şekilde biraz tuzla ovalayıp yıkayacağım soğanlarımı. Köftelerimi tezgaha getirdim. Tavama da şöyle yağ koydum. Köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Yağ ısınsın biraz. Kızsın ondan sonra. Sapını bu tarafa çevirelim. Elim değer, yakmayalım kendimizi. Masamı da hazırlıyorum köftenin yanına. Soğan yaptım. Yazdan yaptığım sosum köfte yanına, makarna yanına harika gidiyor. Tabaklarıma da yoğurt koyacağım. Köftenin yanına yakışanlar yoğurt, kola.
Evet, köftelerimi koymaya başlıyorum. Çok hızlı ateşte değil köftelerimizi. Orta ateşte pişiriyoruz. Birden haşlanmasını istemiyorum. Tavada tam oturmadı. Yağ bir tarafa kaydı. Neden öyle oldu onu da anlamış değilim. Ocağın telini mi oturtamadım? Var bir sıkıntı. Şöyle yapalım. Heh, böyle oldu. Tavan büyük. Bayağı bir köfte aldı. Hepsini de pişirmek istemiyorum. Oğluma da kalsın. O geldiğinde de ona sıcak sıcak pişiririm. Köftelerimizi çevirelim. Harika, mis gibi anne köfteleri. Kenardakilerini de unutmayalım. Güzel güzel kızartalım köftelerimizi.
Köftelerim nar gibi kızarıyor. Tadına doyulmayan köfteler. Neredeyse pişti. Kurutmak da istemiyorum fazla. Köftelerimi çıkarıyorum. Köftelerim pişti. Servislerini de yaptım. Masamı da hazırladım. Yoğurdumu çıkardım. Soğan yaptım. Burada da yazdan yaptığım sosum. Acı biberli, şöyle kapya biberle, domatesle. Mis gibi köfte yanına, makarna yanına çok güzel gidiyor. Şöyle patlıcan da koydum ben bu sosa. Pırıl pırıl parlıyor sosa, bakar mısınız? Acılı şöyle enfes lezzetli, ketçabı arattırmıyor. Öyle bir sos. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.